San Francisco Körfezi'nin soğuk sularıyla çevrili, erişilmezliğiyle nam salmış Alcatraz Adası. Bir zamanlar Amerika'nın en azılı suçlularına ev sahipliği yapan bu kale The Rock, yani Kaya olarak da bilinirdi. Kimilerine göre kaçmanın imkansız olduğu bir hapishaneydi. Ancak 11 Haziran 1962 gecesi bu imkansızlık duvarında bir gedik açtı. Frank Morris ve Anglin kardeşler John ve Clarence, Alcatraz'ın demir parmaklıklarını ve soğuk sularını aşarak tarihe geçecek bir kaçışa imza attılar. Peki bu cüretkar kaçış nasıl gerçekleşti? Gerçekten özgürlüğe kavuşabildiler mi? Yoksa körfezin karanlık sularında kayıp mı oldular? İşte Alcatraz kaçışının merak uyandıran hikayesi. Kaçışın beyni olağanüstü zekasıyla bilinen Frank Morris'ti. Daha önce de birçok hapishaneden kaçmayı başarmış olan Morris, Alcatraz'a geldiğinde özgürlük hayallerinden vazgeçmemişti. Ona bu tehlikeli yolculukta daha önceki hapishane maceralarından tanıdığı John ve Clarence Anglin kardeşler eşlik ediyordu. Bir diğer mahkum Alan West de kaçış planının içindeydi ancak son anda geride kalacaktı. Bu dörtlü aylarca süren titiz bir çalışma yürüttü. Hücrelerindeki havalandırma mazgallarının etrafındaki betonu kaşıklardan ve diğer metal objelerden yaptıkları ilkel aletlerle oydular. Bu işlemi yaparken çıkardıkları sesleri hapishanenin müzik saatine denk getirerek kamufle ettiler. Oydukları delikleri kartondan yaptıkları ve boyadıkları sahte mazgallarla kapattılar. En büyük zorluklardan biri de gardiyanları atlatmaktı. Bunun için kendi saçlarından ve hapishane atölyesinden aşırdıkları malzemelerle gerçekçi görünümlü sahte kafalar yaptılar. Bu kafaları kaçış gecesi yataklarına yerleştirerek gardiyanların sayım sırasında bir şeylerden şüphelenmesini engellemeye amaçlıyorlardı. Denizi aşmak için ise 50'den fazla yağmurluk çaldılar. Bu yağmurlukları birbirine yapıştırarak ve dikişleyerek şişirilebilir bir sal ve can yelekleri imal ettiler. Salı şişirmek için ise bir akordon körüğü kullandılar. Ve büyük kaçış gecesi. 11 Haziran 1962 gecesi planın uygulama vakti gelmişti. Morris ve Anglin kardeşler özenle hazırladıkları deliklerden geçerek hücrelerinin arkasındaki genellikle kullanılmayan bir koridora ulaştılar. Buradan tesisat borularını kullanarak çatıya tırmandılar. Alan West ise hücresindeki deliği zamanında genişletemediği için geride kalmak zorunda kaldı. Çatıdan, mutfak bacasından aşağı inerek hapishanenin körfez tarafındaki kıyısına ulaştılar. Hazırladıkları salı şişirip gece yarısından hemen sonra soğuk ve akıntılı sulara açıldılar. Arkalarında yataklarında uyuyor gibi görünen sahte kafalar bırakmışlardı. Kaçış ancak ertesi sabah fark edildi. Hapishane yönetimi büyük bir şok yaşadı. Derhal geniş çaplı bir arama başlatıldı. Körfez'de ve çevresinde günlerce süren aramalarda kaçaklara ait bazı eşyalar bulundu. Kürek parçaları, can yeleği kalıntıları ve Anglin kardeşlerden birine ait olduğu düşünülen su geçirmez bir cüzdan. Ancak Morris ve Anglin kardeşlerden hiçbir iz yoktu. Resmi soruşturma mahkumların körfezin soğuk sularında boğulduğu sonucuna vardı. Ancak cesetlerinin hiçbir zaman bulunamaması kaçışın başarılı olduğuna dair söylentileri de beraberinde getirdi.
Yıllar boyunca Anglin kardeşlerin annesine kimliği belirsiz kişiler tarafından çiçekler gönderildiği, hatta kardeşlerin Güney Amerika'da görüldüğüne dair iddialar ortaya atıldı. Günümüze ulaşan teoriler ve kanıtlar. 2013 yılında FBI'ye ulaşan bir mektup gizemi daha da derinleştirdi. Mektubu yazan kişi kendisinin John Anglin olduğunu iddia ediyor ve 83 yaşında olduğunu, kanser hastası olduğunu belirtiyordu. Mektupta Frank Morris'in 2008'de, kardeşi Clarence'ın ise 2011'de öldüğü yazıyordu. Mektubun doğruluğu hiçbir zaman kesin olarak kanıtlanamadı. Ancak kaçışın başarılı olabileceğine dair umutları yeniden yeşertti. Ayrıca Hollandalı bilim insanlarının yaptığı bir araştırma, eğer kaçaklar gece yarısı civarında suya açıldıysa ve akıntıları doğru hesapladıysa Körfez'in kuzeyindeki Angel Adası'na ulaşmış olabileceklerini gösterdi. Alcatraz kaçışı üzerinden geçen onca yıla rağmen gizemini korumaya devam ediyor. Frank Morris ve Anglin kardeşler gerçekten de özgürlüğe kavuşup yeni bir hayata mı başladılar yoksa San Francisco Körfezi'nin acımasız sularında mı son buldular? Bu sorunun cevabı belki hiçbir zaman tam olarak bilinemeyecek. Ancak kesin olan bir şey var ki bu cüretkar kaçış hikayesi insan azminin ve özgürlük tutkusunun sınırlarını zorlayan unutulmaz bir efsane olarak hafızalarda yaşamaya devam edecek. Alcatraz'ın duvarları yıkılmış, hapishane bir müzeye dönüşmüş olsa da o sisli gecede yaşananlar hala fısıltılarla anlatılıyor ve merak uyandırıyor. 2025 yılı itibariyle 1962'deki Alcatraz kaçışıyla ilgili olarak kamuoyuna yansıyan, olayın gizemini kesin olarak çözen yeni ve somut bir gelişme bulunmamaktadır. Kaçış hala bir sır perdesiyle örtülüdür ve Frank Morris ile Anglin kardeşlerin akıbeti resmi olarak belirsizliğini korumaktadır. Daha çok bu tarz videolar izlemek için abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi akşamlar dilerim.